Merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir video ile birlikteyiz. Allah'a çok şükür. Her şey yolunda çok şükür. Bu cumartesi günü demiştim bir önceki videomda psikiyatristle görüşeceğim. Bu çoklu kişilik bozukluğu, kişilik bozuklukları hakkında konuşacağım diye. Teşekkür ediyorum buradan hocama. Sağ olsun beni kırmadı. Soru cevap yaptık. Şimdi sizlerle onu paylaşacağım. Yani çok ilginç şeyler gerçekten. Tabii ki evlerden ırak. Ama her tür hastalıklar başımıza geldiği zaman elimizden geldiğince mücadele edeceğiz. Bir de arkadaşlar şimdi Facebook ve TikTok'a da bu videoları atıyoruz. Fakat bazen süre yetmiyor. Eğer yarım kalırsa, süre yetmezse lütfen Tutku Bilgi kanalı YouTube'dan izleyebilirsiniz. Elimizden geldiğince tüm, özellikle beyin kanserleri olmak üzere tüm kanser tipleri hakkında doktorlardan öğrendiğimiz ve tecrübelerimizden kaynaklı, işte kah Fethi'nin başından geçenler, kah diğer hastalarla konuştuğumuz semptomları, yorumları sizlerle paylaşıyorum. Çünkü bu illet hastalıkla bir şekilde mücadele etmemiz lazım ve gerçekten hem teknolojinin yardımıyla, hem tıbbın yardımıyla, hem beslenmeyle, hem moralle, hem nasıl yani mücadele edeceğimizi iyi kötü öğrenmemiz gerekiyor. Çünkü hekimlerimiz hakikaten çok yoğun, çok dolu. Yani oturup da bıt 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 bize her konuda bilgi veremiyor biliyorlar da. Yani onlara da hak veriyorum. Bazı insanlar birazcık daha içine kapanık oluyor. Sormak istedikleri soruları soramıyor. Bu kanal hepimiz için, maddi manevi hepimiz için Allah'ın izniyle. Bakalım arkadaşlar. İnşallah bir kişi bile Allah razı olsun derse bizim için ne mutlu. Ben bunun da bir zekat olduğunu düşünüyorum. Yani öğrendiğin doğru şeyleri paylaşmanın da bir zekat olduğunu düşünüyorum. Cenab-ı Allah yanıltmasın. Şimdi konuma geçiyorum. Şöyle, ben çok önemli şeyleri not aldım. Yani hocama soru sordum ve onları not aldım. O şekilde de paylaşacağım. Ha bu ara Ankara olağan dışı soğuk. Bu videoyu bugün, yani pazar günü çekiyorum. Elimden geldiğince de bugün atacağım. Hani çalışan insanlar da evde, diliyorum hayırlısıyla seyretme fırsatları olur. Başlıyorum. Şimdi ben hocama ilk önce şöyle bir soru sordum. Çoklu kişilik bozukluğu nedir dedim. O da kişinin kendi üzerinde hakimiyet kuran iki veya daha fazla karakter, yani kişilik oluşması durumudur dedi. Ve bazı hastalarda mesela hasta erkektir, kadın, çocuk karakterler olabilir. Ya da mesela 15 yaşındadır hasta, yetişkin bir karakter de olabilir dedi.
Her kişilik kendini açığa vurduğunda, kişinin kendi düşünce ve hareketlerini kontrol ettiğinde biz buna değişim diyoruz. Bu değişimler günler bile sürebilir. Yani günler. Hatta dedi ki mesela saniyeler içinde kişilikler değişebilir. İşte dakikalar içinde, burada da diyor günler bile sürebilir. Ben şey dedim, peki çoklu kişilik bozukluğu belirtileri nelerdir dedim. Bu çoklu kişilik bozukluğu belirtileri, yani belki şimdi diğer şeylerde de söyleyeceğim ama aklıma gelmişken şimdi belirteyim, belki not almamış olabilirim. Yani birçok psikiyatri hastalığıyla karıştırılabiliyormuş. Mesela diğer kişilik bozukluklarıyla da karıştırılabiliyormuş. O yüzden teşhis zormuş. Hasta zaman kaybı yaşar. Benlikteki başka kişilik devreye girdiği an itibariyle o zamanı hatırlamaz. Baş ağrısı şikayeti yoğundur. Yani yaygın bir şikayetlerden biriymiş. Beden dışı deneyim yaşadıklarını da söylerler. Yani şey zannedermiş ruh, pardon beden. Hani o zaman kaybı falan yaşıyor, bir böyle boşluk gibi. İşte beden, yani kendi kişiliği dışarı çıkmış gibi. Ve şiddet eğilimi olabilir. Yani çünkü ne olduğunu da anlamıyor demek ki gerçek kişilik. Belki odur. Ya da diğer kişilikler de şiddet eğilimi sergileyebiliyormuş. Kişi normalde yapmadığı şeyleri yapabilirmiş. Yani mesela kendini çok süratli bir araba kullanırken yani kendi kişiliği çıkıyor meydana, bir bakıyor çok süratli bir araba kullanıyor. Ondan sonra mesela bir kavganın içinde kendini hırsızlık yaparken bulabiliyormuş. Yani Allah yar ve yardımcımız olsun. Gerçekten zor bir şey. Kişi kim olduğuna dair kafa karışıklığı yaşayabilirmiş. Öyle ya şimdi o kişilik o kişilik devreye giriyor. Kendi kişiliği de yani kendi esas kişiliği ortaya çıktığında da ulan ne oluyor diyor olabilir. Peki bu hastalık neden olur diye sordum. Henüz tam manasıyla bilinmiyormuş. Yani işte şu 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 nedenlere bağlıdır diye tam net bir bilgi ve bulgu yok. Bir de çok nadir görülürmüş. Allah'a binlerce şükür. Yani gerçekten çok nadir görülüyormuş. Sık olmasın, o nadir görülenler de olmasın inşallah. Tıbbi adı da bunun dissosiyatif kişilik bozukluğu diye geçermiş.
Ve doktorum da belirtti, buraya not almışım, zor konulan bir teşhistir. Neden peki hocam bu hastalığın teşhisi zor konuluyor dedim. İşte o da bana o şekilde izah etti. Semptomların listesi diğer birçok psikiyatri tanısına çok benzer. Bu da tanıyı koymamızı zorlaştırır. Çok deneyimli bir psikiyatr olması ve hasta üzerinde ciddi bir analiz yapması şarttır. Buna rağmen bile bazen teşhis aylar hatta yıllar alabilir maalesef. Çoklu kişilik bozukluğu neden olan etmenler var mı diye sordum. Genetik yatkınlık önemli bir faktördür ama bu da %100 bir şey değildir. Hani kanı değildir, tam evet buna bağlıdır diye dedi. Çevresel faktörler <clears throat> olabilir dedi. Ergenlik ve yetişkinlik durumlarında ortaya çıkarmış bu. İşte mesela şey dedi, <clears throat> bir harbe katılmış bir asker, işte işkenceye maruz kalmış insanlar, cinsel istismar olmuş insanlar. Yani hani bunlar da tam evet bu nedenden dolayı değil ama hani bunlar da mesela çoklu kişilik bozuklukları hastalarını araştırdığımızda işte geçmişlerinde bunlar da ortaya çıkabilme durumları olduğu için bunları da ihtimaller arasına koyulmuş dedi. Ben de dedim ki peki dedim tedavi nasıl olur? Tedavi hem telkinle hem ilaç tedavisi ama dedi uzun ve süreklilik getirilen bir tedavidir dedi. Öyle dur hani mesela panik atakta işte depresyonlarda işte belirli bir süre tedavi olursun. Ondan sonra ilacı kullanırsın bırakırsın ama bunda herhalde anladığım kadarıyla onu sormayı unutmuşum. Süreklilik dediğine göre demek ki hani hep mi bir şeker hastası bir tansiyon hastası gibi sürekli mi bir ilaç kullanması gerekiyor? Herhalde öyle anladığım kadarıyla ama bunu sormayı unutmuşum. Dedim ki peki dedim mesela çoklu kişilik bozukluğu, evet bunu açıkladınız. Peki kaç tane kişilik bozuklukları var? Dedi bir sürü kişilik bozuklukları var. Şimdi çoklu kişilik bozukluğu zaten açıkladık. Bu bir kişilik bozukluğu olarak. Bir de dedi paranoid kişilik bozukluğu vardır dedi. Bu ergenlikte başlar. Genelde başkalarının davranışlarını kötü yorumlar. Kimseye güvenmez. Yeterli bir temele dayanmayan, yani mesela ortada bir şey yoktur ama onun bakışlarından kendince ona karşı bir davranış yoktur ama bu davranışı bana sergiliyor zannederek yani yeterli bir temele dayanmayan herkesin onu sömürdüğünü, ona kötü davrandığını, ona zarar vereceğine inanırlar.
Ve onu kötü amaçlarda kullanacağını zannederler. Paranoid kişilik bozuklukları dedi. Sürekli kin beslerlermiş. Yani sürekli ona kin besliyor. Demek ki bu da o bana zarar vermeden ben ona dur zarar vereyim algısı oluşturulabiliyormuş. Hani tabii ki bu %100 kanı değil ama şimdi mantık olarak düşünsenize. Birinin bize zarar vereceğini düşünüyoruz devamlı, Allah korusun. O duygular pik yaptığında, yani çok yüksek bir volüme çıktığında biz zarar verelim de o bize zarar vermesi zihniyeti olabilir. Gerçekten Allah esirgesin. Allah tüm hastalara şifa versin. Bu da göründüğü gibi zor bir hastalık. Bu da tedavisi psikoterapi ve ilaçla. Bu da uzun tedaviler gerektirebiliyormuş. Ondan sonra bir de şizoid kişilik bozukluğu varmış. Burada da kişi toplumdan kopuktur. Demek ki daha asosyal. Yani topluma güvenmiyor. Duygularını belli etmeme ve neredeyse hep tek yaşarmış. Ailesi, yani temel aile haricinde ki onlara da zaman zaman şüphe duyabilirmiş. Yakın arkadaşları yokmuş, sırdaşları yokmuş. Çevrelerine karşı çok soğuk davranıp yani duygularını, mutlu olduğunu, mutsuz olduğunu belli etmiyor. Çünkü dış dünyaya karşı kendini tamamen savunma içine alıyor. Ulan bizde mi böyle ki? Ben de elimden <laughs> geldiğince duygular belli ederim. Ama tabii burada anlatılan bunların pik yani yaptığı durum. Şimdi hani bizde de bir laf var, kol kırılsın yani yen içinde kalsın. Şimdi her şeyi de hoş tutup da dışarıya tabii ki belli etmeyiz. Dost var, düşman var. Mal mal insanlar var yani çok. O yüzden salak salak şimdi orada kendi bir yorum katacak. Sen bunu duyacaksın, cinleneceksin. Hiç gerek yok bence. Yani ama bu anlattıklarımız yani herkeste kırıntı şeklinde olabilen şeyler değil. Bunlar çok uç olaylardan bahsediyor hekimler. <clears throat> Ondan sonra ne dedik? Çevresine. Ya çok konuşunca gene buram akıyor ya. Kış oldu ya gene burnumdan üf. Neyse artık hoş görün lütfen. Çevresine çok soğuktur. Duygularını belli etmez. Bu da zaten tedavisi sürekli gerektiren bir durumdur. Allah hepsine yardımcısı olsun. Ondan sonra bir de şizotipal kişilik bozukluğu. Şizotipal kişilik bozukluğu varmış. Bu da yadırganacak kadar olağana aykırı düşünce ya da konuşmalar yaparmış. Antisosyal kişilik bozukluğu varmış. Bunu tam açıklamadı. Bu da çok yaygın değil. Yani şizotipal kişilik bozukluğunu çok açıklamadı doktor. Yani yadırganacak kadar olağana aykırı düşünce, yani yadırganacak kadar deyince demek ki kendi kafasında bir şeyler kuruyor. Onları söylüyor. Aykırı konuşma, davranış biçimleri falan filan.
Antisosyal kişilik bozukluğu zaten isminden de anlaşılacağı gibi hiç kimsenin ne olduğuna önem vermez. Çalar, çırpar, yalan söyler. Zevk için insanlara kötülükler yapar. Vicdan azabı diye bir olay onlarda hiç yoktur. Ya gerçekten kötü. Kötüymüş bu da ya. Bunun da tedavisi psikoterapi ve ilaç tedavisi. Ama gerçekten ya empati duyguları hiç yokmuş. Tüh. Borderline kişilik bozukluğu. Bunu duymuştum. Hatta bir müşterimin eşi borderline kişilik bozukluğuna sahipti. Onun eşi çok asabiydi böyle. En ufak bir şey coşardı. Öfkesini kontrol edemezdi. Bunda da belirgin dürtüsellikle giden bir kişiliktir. Mesela kişiler arasında ilişkilerinde karşısındakini göklere çıkarırmış ve anlık bir şekilde de yerin dibine sokarmış. Karşıdakini de şaşırtıyor. Ne oluyor lan? <laughs> Dedirtiyor. Genelde gergin ve öfkelilermiş. Zaman zaman öfkelerini kontrol edemeyip yani kendine ve karşı tarafa ciddi anlamda zararlar verebilirlermiş. Bunun da tedavisi psikolojik ve ilaç. Yani psikoterapi, konuşma ve ilaç. Ve aynı zamanda intihar ederim, işte intihar ediyorum aha diye göz korkuturlarmış. Uygunsuz yoğun öfke, saldırganlık sürekli varmış tedavi olmazlarsa. Histriyonik kişilik bozukluğu. Histriyonik adından da anlaşıldığı gibi aşırı, çok aşırı duygusallık, ilgi çekme arayışı. Ortamda cinsel yönden ayartıcı, kışkırtıcı ve uygunsuz davranışlar sergilerlermiş. Yani fiziklerini ve karşı tarafın, ya kadın ya da erkek artık bu histriyonik kişilik bozukluğu kimse, karşı cinsin ilgisini çekmek için cinselliğini, fiziğini kullanıyor. Artık kadınsa seks yapan, ondan sonra işte çok aşırı seks yapan kıyafetler, erkekse bu hani bazılarından duymuşuzdur böyle erkeklerde de farklı böyle sapıklıklar demek ki hani cinsel dürtüleri ayartmaya çalışıyor karşı tarafın demek ki kendince. Dış görünümünü kullanarak kullanırlarmış. Duyguları birden değişebilirmiş. Kolay etki altında kalırlarmış. Yani her şeyden etkilenebilirlermiş. Yapmacık tavırları çok kullanırlarmış.
Kötü yani, bu da kötü gerçekten. Allah yani bazen şey diye düşünüyorum. Şimdi karşımızda bunun hastalıkları olduğunu bilmeden bazen insanları yargılıyoruz, konuşuyoruz. Belki gerçekten ciddi bir ruhsal hastalığı vardır. Psikiyatrist hastalığı vardır. Bunu zaman zaman ben de yapıyorum ama gerçekten çok samimi söylüyorum. Elimden geldiğince hasbelkader beni tanıyan tanır. Elimden geldiğince, imkanım el verdiğince vallahi öyle diyorum. Tutkucan'ı bile mesela trafikte falan giderken gençliğin verdiği o kan kaynaması derler ya, o dürtülerle oğlan çok agresifleşiyor. Oğlum diyorum belki hastadır, belki bilemiyordu işte falan filan, böyle hani elimden geldiğince telkinler veriyorum hem oğluma hem kendime. Anlamak mı lazım? Birazcık da evet empati kurmaya çalışmak lazım. Çünkü hani ne bileyim normal insanlar da o şekilde deli gibi, böyle deli gibi derken hani yanlış anlaşılmasın, ben kendime de öyle yorumluyorum. Hani absürt davranmaz mı? He, bazı insanlar hiçbir psikolojik temele de dayanmadan kötü olabilir. Onun karakteri kötü, yaratılışı mı kötü diyeyim, ne bileyim işte kötü yani. Evet, bu da olabilir. Bu da doğru. Bir de narsist kişilik bozukluğu. Bunu çok duymuşuzdur özellikle sosyal medyada. Narsistlik böyle farklı. Manipülasyon yetenekleri çok gelişmiş oluyormuş bunların. Yani seni mesela nasıl oluyor? İlk başta narsistlerde kendinin aşağılamana izin verir seni. Ondan sonra anormal derecede senin üstüne gelerek işte seni hatta vicdan azaplarına, ya ben böyle mi düşündüm ya da çok böyle işte iyi olup ben niye bunun hakkında böyle düşündüm deyip kendi kendine vicdan <laughs> azabına da sürüklerlermiş. Çok farklı manipülasyon yetenekleri varmış bunların. Üstünlük ve beğenilme duyguları had safhadaymış. Empati kuramazlarmış. Her tür başarısını abartma, kendini üstün görme. Kendi çıkarları için her şeyi yapma yetisine sahiplermiş. Çevresine karşı da saygısızlarmış. Yani işte bu mu? Sen misin? Böyle hani küçümseme, lakap takma, salak salak lakaplar takarlarmış. Yani narsist kişilik bozukluğu herhalde diğer kişilik bozukluklarından birazcık daha yaygın bir kişilik bozukluğu. Bir de son zamanlarda borderline birazcık daha yaygın olduğu tespit edilmiş doktorumun söylemesine. Yani hasbelkader anlatmaya çalıştım. Ve doktorum dedi ki bunları kendilerinde hisseden düzgün bir şekilde psikiyatrise gidip, bakın dediğim gibi şimdi bu duygular hepimizde hasbelkader var. Bunların pik yapması, yani çok böyle yüksek olması, yüksek perdeden olması gerekiyor. Eğer dedi hani bunların farkına vardığınızda bir psikiyatriste gidin. Kendinizi düzgün ifade edin. Ne yaşadığınızı, ne hissettiğinizi düzgün söyleyin ki doktorun teşhisini kolaylaştırın. Çünkü anlattığıma göre birçok psikiyatrik hastalık neticede yanlış tanı sonucu tedavi birazcık daha uzun sürebiliyor. Hem hasta burada çok zorlanıyor, tabii ki doktorlar da zorlanıyor. O yüzden psikiyatriste gittiğimizde duygularımızı çok düzgün anlatmamız lazım. Çünkü o bir doktor işte dur benim sırrımı verir. Bir kere bu yasal bir suçtur. Hatta yalan katmayayım, bildiğim kadarıyla eğer senin sırrını bir hekim açığa çıkarırsa lisansı bile elinden alınır. Yani bunu da hasta hakları olarak belirtiyorum. Kesinlikle bunu yapma hakkına sahip değildir. Dediğim gibi lisansı elinden alınır. Hatta bir dönem işte mesela bir katil psikiyatriste gidiyor ve birini öldürdüğünü söylüyor. Bunu polislere bildirmeli mi, bildirmemeli mi? Hani diye bir müzakere olmuştu. Çünkü hekim hastanın ona verdiği sırrı hiçbir şekilde paylaşamaz. Lisansına kadar elinden alınır. Doktorluk kimliği elinden alınana kadar, yani çok ileri derecede bir suçtur bu. O yüzden bundan çekinmeyin, ürkmeyin, konuşun. Çünkü mesela benim bipolar bozukluk olan müşterim vardı. O şey döneminde, manik döneminde, depresif dönemde değil, manik döneminde mesela diyordu ki cinsel dürtülerinin had safhaya eriştiği bir durumdayım diyordu. Şimdi düşünsenize o hastalıktan dolayı bunu yapıyor. Çevrede görenler, aa bu kadın işte şöyledir, böyledir. Yani burada şuna da değinmek istiyorum. Lütfen rica ediyorum. Neyin ne olduğunu bilmeden cak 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 konuşmayalım. Neyin ne olduğunu bilmeden, ya bilsen de konuşma. Sana ne? Sana ne? Yani lütfen bakın gerçekten çok samimi söylüyorum. Örgü ör, boşsan. Evini temizle. Ondan sonra arkadaşlarınla güzel sohbetler yap. YouTube kanalı aç. Sosyal medyalarda güzel şeyler paylaş. Yemekler yap, paylaş. Bırak milletin yakasını ya. İlle biriyle bir şey paylaşacaksan bir yemek yap. Mesela yaptım bir bulgur pilavını. Değişik yaptım, çok lezzetli oldu da onu paylaş. Yani milletin yakasını bırak bırak. Gerçekten bırakın. Eğer bunu yapanlara sesleniyorum. Bırakın arkadaş. Yani ben bunları da öğrendikten sonra böyle bazen gerçekten kınadığım insanlara şu an hicap duyuyorum. Utanıyorum. Niye utanıyorum? Ulan bu hastalıkların birine mi sahiptiler acaba? Yani <sighs> Bilmiyorum. O yüzden yani lütfen ben de dahil hiç kimse birbirini kınamasın. Cenab-ı Allah'tan sağlık, sıhhat, afiyet dileyelim. İyi ve dürüst insan olmak için elimizden geleni yapalım. Allah'ın izniyle. Yani ben de tabii ki günahkar, kötü bir insanım. İyi insan olmaya çalışıyorum. İnşallah da başarabilirim. Hayırlısıyla oğlumu hakikaten iyi bir insan olarak yetiştirmeye çalışıyorum. Böyle <clears throat> gerçek mağdurlara yardım edebilen. Diliyorum Allah'tan da muvaffak oluruz. Çünkü biz inançlı insanlarız. Bu dünyanın öteki tarafı da var. Yani zaten günahımız var. Bir de onun bunun günahıyla da uğraşmayalım. Zaten kendimiz maşallah günahımız var. Bir de milletin dedikodusunu, gıybetini yaparak yerine göre ona iftira atarak bir de onunla uğraşmayalım. Yani ekstra ekstra günah niye yükleyelim şu sırtımıza, Allah korusun. İnşallah ben de siz de her konuda kendimizi yetiştirip iyi insan olabiliriz. İyi insanlar olabiliriz. Şimdi bunu böyle anlattım. Şimdi yemek yapacağım. Fidiciğim köfte istedi biliyorsunuz. Onları da short videolarda paylaşıyorum beslenme tarzımızı. Bir de çok samimi söylüyorum. Bana ulaşmak isteyenlere ulaşacağım. Buradan da duyuruyorum. Arayacağım. Hakikaten arayacağım. Çok özür diliyorum. Gerçekten ihmal etmiyorum. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hepinize kucak dolusu öpücükler. Ha bu ara bakın ben sizin kardeşinizim. Ben sizin ablanızım. Ben sizin teyzenizim. Ben sizin anneannenizim. Ben sizin babaannenizim. Her şeyiniz olabilirim. Ama yani her şeyiniz derken hani kardeş babında her şeyiniz olabilirim. O yüzden görüşmek üzere. Hoşça kalın.